Stars Arena içerisinde kripto para kazanabileceğiniz yeni nesil bir sosyal ağ. StarsArena üyelik linkine tıklayıp siteye gidiyoruz. Ardından açılan sayfada Login with Twitter yazan yere tıklayıp Twitter hesabımızda giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptığınızda size bazı kullanıcıları takip etmenizi önerecek. Ardından karşınıza buna benzer bir ekran gelecek. Bu ekrandan kullanıcı adımın üzerine tıklıyorum. Ardından profil sayfama ulaşıyorum. Stars Arena'nın içerisinde bilet sistemi var ve herkes birbirinin biletini AVAX ödeyerek alabiliyor. Yeni giriş yaptığınız zaman bilet fiyatınız sıfır nokta sıfır sıfır altı AVAX yapıyor. Yani birkaç T L bile yapmıyor. Buy dediğim zaman şu anda benim bilet fiyatım on bir buçuk AVAX'mış. Dilersem alabiliyorum veya satabiliyorum elimde biletim mevcutsa. Uygulama içerisinden paylaşım yapmak için sağ altta görünen kalem simgesine tıklıyorum. Aynı Twitter'da olduğu gibi bir şeyler yazıp post düğmesine tıklayıp paylaşım yapabiliyorum. Sağ alt köşede bulunan cüzdan simgesine tıkladığınız zaman cüzdan bölümüne ulaşıyorsunuz. Burası sizin cüzdanınız. Sol tarafta sizin biletlerinizi alıp satanlar üzerinden kazandığınız komisyonlarınız var. Sağ üstte cüzdanınızın mevcut bakiyesi var. Yine sağ ortadaki kısımda da biletini satın aldığınız insanların toplam değeri var. Bunların hepsi AVAX cinsinden. Kazandığınız AVAX'ları bozdurmak için de yine bu kısımları kullanacaksınız. Burası yeni AVAX yatırmak isterseniz cüzdan adresiniz. Hemen sağındaki butona bastığımızda da karşımıza çıkan ekran üzerinden herhangi bir kripto borsasına AVAX bakiyemizi çekip bozdurabiliyoruz. Uygulamayı incelemeye devam edelim. Sağ altta bildirim butonuna bastığımız zaman karşımıza Twitter'da olduğu gibi bildirimler çıkıyor. Mesaj kısmına girdiğimiz zaman da sizin biletini aldığınız insanlarla iletişim kurabilmeniz için mesaj kutusuna ulaşıyorsunuz. Biletini almadığınız insanlarla mesajlaşamıyorsunuz. Onlara özel mesaj atamıyorsunuz. Uygulama içerisinde bir de keşfet kısmı var. Keşfet kısmına girdiğiniz zaman trendlerde olan insanlar var. Son birkaç saatte en çok alım satım yapılan. Top'ta en pahalı insanlar. New kısmında yeni giriş yapmış olanlar ve aktivitede de en son alım satımları görebiliyorsunuz. Uygulama içerisinde yaptığınız paylaşımların altına insanlar yorum yapabiliyor. Bir arkadaşa tıklıyorum. Profiline ulaştım. Şu anda fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır altı AVAX bilet fiyatı. Buy dedim. Henüz kimse satın almamış onu. İlk biletini ben satın alıyorum. İşlem gerçekleşti. Sayfayı yeniliyorum. Bilet fiyatı sıfır nokta sıfır on dört AVAX'a ulaştı. Bir bilet daha satın alıyorum. sıfır nokta sıfır yüz elli dört AVAX ödeme yapıyorum. İkinci biletini satın almak için.
Bu işlem de gerçekleşti. Tekrar sayfayı yeniliyorum. Elimde iki tane bileti var bu arkadaşın. Tekrar bilet satın al diyorum. Fiyat sıfır nokta sıfır iki yüz altmış dörde ulaştı. Üçüncü biletimi de satın alıyorum bu arkadaştan. Arkadaşın mevcut fiyatı sıfır nokta sıfır dört AVAX'a ulaşmış oldu ve ben de bu arkadaşın üç adet bileti var. Ve kendisine birazcık da bağış yapıyorum. sıfır nokta sıfır beş AVAX bağış yollayalım. Uygulama içerisinde gezinmeye devam edelim. Tekrar profil kısmına giriyorum. Burada Tickets yazan yere tıklıyorum. Benim biletimi satın alanların ve satın aldıkları adetleri görebiliyorsunuz. Hakiki C E O on yedi adet almış. Kripto Osman on adet almış. Holding kısmında da benim biletini aldığım kişileri görebiliyorsunuz. Örneğin Batıkan Kutluer altı adet almışım biletini. Şu anki mevcut fiyatı sıfır üç yüz on iki. Bir bilet daha satın alıyorum Batıkan'dan. sıfır nokta üç yüz on dörde bir biletini daha satın almış oldum Batıkan'ın. Batıkan'ın fiyatı böylece sıfır otuz altıya yükselmiş oldu. Trades kısmından da daha önce yapmış olduğunuz alım satımları görebiliyorsunuz. Son olarak uygulamayı telefonunuza nasıl ekleyeceğinizi de göstereceğim. Siteye giriş yaptığınız zaman altta paylaş butonuna tıklıyorsunuz. Aşağıya kaydırıp ana ekrana ekle diyorsunuz. İşte buradan uygulamayı telefonunuza eklemiş oluyorsunuz. Uygulamaya giriş yaptığınızda arama kısmına Odun Herif yazarak beni takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.